Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videodaki e, minik cüzdanlardan yapacağız. Burslu cüzdanlar. Ben şöyle üç çeşit yaptım. Bir tanesi en küçük olan bu sekiz santimlik bursa göre yapıldı. Bunlar da on iki santimlik bursa göre yapıldı. Alt kısımlarına yuvarlak taban uyguladım. Bunda da yine aynı. Simli ip kullandım bunlarda. Ee, bunda simli ip kullanmadım. Simli ip biraz bir tık daha bir sert oluyor. Şöyle açıp göstereyim. Bakın. O kadar şık duruyor ki gerçekten çok güzel oldular. Bu büyük olanı on iki santimlik olan. Şöyle. Hepsini göstereyim. Bakın. Siyah olmayınca rengi daha belli oluyor, böyle örnek gözüküyor. Bu şekilde oldular. Ben şimdi turuncu ipten yapacağım. Öncelikle ölçülerini de söyleyeyim size. Şimdi bu küçük olana göre yapacağım. Bunun ölçüsü bakın sekiz santim olmuş. Tabanı da yedi buçuk sekiz santim gibi ama tabanı zaten bursa göre ayarlayacağız. Onun bilgisini vereceğim. Bu büyük de dokuz santim. Tabanı da on santim. İstediğiniz boyutta ayarlayıp e, yapabilirsiniz. Ben zaten genel bilgi vereceğim. Yani bütün ölçülere göre yapabileceğiniz bir tarif olacak. Malzemelerimizi gösterelim. Bir adet burs sekiz santimlik turuncu polyester makrome ipi. E, benimkisi iki milimlik. Çok kalın değil yani. Çakmak lazım olacak. üç buçuk milimlik tığla öreceğim. Benim elim biraz sıkı zaten. Şöyle göstereyim. Makasımız lazım. İki tane de yer belirleyici. Bir de ölçmek için metremiz olsa yeterli. Şimdi tarife geçelim hep birlikte. Arkadaşlar şimdi e, tabanına başlarken sihirli halka yapıyoruz. Ve içine altı adet sık iğne yapıyoruz. Bunu genel olarak herkes biliyor ancak bilmeyenler için yine göstereceğim. altı adet sık iğnemizi yapalım.
Evet, daha sonra bu sihirli halkamızın ipini çekip bu aradaki deliği kapatıyoruz. Şimdi en baştaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Üst sıraya çıkmış oluyoruz. Ben burada kilitleme işlemi yapmıyorum. Direkt içine iki adet sık iğne yapıyorum. Şimdi bu ikinci sırada her sık iğnemizin içine iki adet sık iğne batacağız. Ve on iki adet sık iğneye ulaşacağız. Şimdi ben bu ipimi de saklayacağım aradan. Hani yapabilen o şekilde yapsın. İpimiz gözükmesin. Bu sırayı çift sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Bir üst sırada bir çift bir tek olarak devam edeceğiz. Şimdi ben bir üst sıraya geldim. Burada tek olan kısım var. Bakın buraya bir adet sık iğne yaptım. Şimdi bu delikte çift sık iğnemiz var burada. Şu ortasına yine çift sık iğne yapacağız. Aslında yuvarlak taban yapmayı bilen mantığını biliyordur. Çiftlerin üstüne çift gelecek yine. Bakın bu aradaki tek olduğu için buna tek sık iğne yapacağız. Buraya çift yapacağız. Buraya tek. Bir tek bir çift şeklinde üçüncü sıramızı tamamlayacağız. Böyle. İlk sırada altı sık iğne, ikincide on iki sık iğne oluyor. Üçüncü bittiği zaman sanırım on sekizde <laughs> onu sayarız şu an. Ben de unuttum. Evet, bu şekilde üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Bakalım kaç tane sık iğnemiz olmuş, onu da sayalım. Üçüncü sıra bitti. Hemen sayıyorum sık iğnelerimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz adet sık iğnemiz oldu üçüncü sırada.
Şimdi diğer sıraları yine üstlerine çift gelecek şekilde çift, teklere tek gelecek şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu dördüncü sıraya geçtiğimizde iki tek bir çift oluyor. Mantık sıra yükseldikçe teklerin sayısı artıyor sadece. Bakın yine iki tek. Buraya da çift yapıyoruz. Şimdi ben diğer küçük cüzdanın, diğer küçük cüzdanın tabanını yedi sıra arttırmıştım bunu. Bu bursumuzu açıyoruz bu şekilde. Şöyle tabanımızı buna ölçüyoruz. Tam denk gelecek şekilde taban sırasını belirliyoruz. Şimdi bu turuncunun tabanını ben böyle devam ederek altı sıra yapıp tekrar göstereceğim size. Devam edeceğiz. Bir altı sıraya kadar gelelim. Her sırada teklerin sayısı bir artacak. Çiftler yine çiftlerin üstüne gelecek şekilde olacak. Bu şekilde tamamlayalım. Devam edelim daha sonrasında. Arkadaşlar ben şimdi bunun tabanını yedi sıra yapmadım. sekiz sıra yaptım. Çünkü bunun ipi simliydi. Yani diğerinin ipi biraz daha kalındı. Şimdi bu ipe göre sekiz sıra tam geldi. Şöyle tabanımızı koyacağız. Bunu da üzerine koyacağız. Gördüğünüz gibi ölçüsü tam oluyor. Bu şekilde bütün bursları bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu küçük cüzdanların burslarını. Şimdi ben burada e, arttırma yapmayacağım. Artık üst sıraya geçeceğim ve sadece sık iğne yapacağım. Burada çift olan kısım var. Bakın. Buradan itibaren sıramın başı burası. Şöyle takip edince. Ben yerini anladığım için belirleyici takmamıştım. Buradan itibaren takacağım size de göstermek için. Sıram buradan geliyor. Bu çiftin tepesine belirleyicimi takıyorum. Ve bu şekilde sadece sık iğne örerek devam edeceğim. Zaten kendiliğinden dönecek. Çift batılan yerlere batmayacağız. Tek batacağız oralara da yani. Bu şekilde ilk sıramıza başlıyoruz. Ben diğer cüzdanda on sıra yaptım. Küçüğünde.
on sıra yeterli geldi yani zaten burs çok büyük değil. Siz isterseniz hani bir iki sıra daha fazla yapabilirsiniz. Ama yet-, yeterli geliyor. Bakın böyle hiç arttırma yapmadan devam ediyorum. Yine burada çift kısmına geldim. Bakın burası çift kısmı. Buraya da tek batacağım. Arttırma yapmayacağım. Zaten bir sıra arttırma yapmayınca üst sıraya geçerken böyle dönüyor artık, başlıyor yani örgü yukarı doğru dönmeye. Hiç arttırma yapmadan bu şekilde devam edelim. on sıra yapalım. Daha sonrasında bursu dikmesini göstereceğim size. Bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi bu işaretlediğim yerden altı sıra yukarı doğru ördüm. Ee, daha devam edeceğim. Yalnız şu an döndüğü şeklini size göstermek için hani ara verdim. Burada işaretleyeceğim. Ee, büyük ihtimal on iki sıra öreceğim. Hani on sıra da olabilir ama on iki sıra daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu ip diğerinden ince söylemiştim zaten. Onda on sıra örmüştüm. Bunda da on iki sıra öreceğim. Daha sonra bursumuzu yerleştirip dikeceğiz. Bakın zaten tamamen aynı boyutta oldu. Dikmesini de göstereceğim. on iki sıra yapalım, devam edelim. Arkadaşlar on iki sıra ördüm. Bu şekilde. İpimi de birleşti, e, ilmeğimi birleştirdim buraya. Keseceğim şimdi. Kaç santim olduğunu bir göstermek istiyorum öncelikle. Hani ipiniz ince olur, kalın olur. Bu bursa göre kaç santim oluyor? En azından onu bilirseniz ona göre sıra sayınızı yaparsınız. yedi santime denk geliyor. Bursum da zaten sekiz santim ya, çok büyük olmaması gerek. Şimdi bu ipimizi keselim buradan. Daha sonra bu ipi saklayacağız. Şu şekilde ben zaten düğümümü atmıştım. Bunu iğneyle içinden geçirip şuralardan geçirip saklayacağım. İsterseniz daha ince bir tığla da yapabilirsiniz. Şu şekilde. İğneyle de pek kolay olmuyor da yine de iğneyle daha iyi yapabiliyorum ben. Şöyle aşağılara doğru ipimizi saklayalım. Daha sonra ucunu yakacağız.
Evet. Bu kadar yeterli. Ben şimdi şu kadar bırakıp kesiyorum. Çakmakla da yakacağım bunu. Ve yapıştıracağım direkt. Şimdi şöyle başladığımız yer burasıydı biliyorsunuz. Şimdi bu, bunu ortalayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ortalıyoruz. Yani ortadan katlıyoruz daha doğrusu. İlmekleri de sayabilirsiniz. Hani iki tarafın ilmeği de şöyle ön arka eşit olsun. Ben şimdi göz kararı yapacağım. Buraya bir belirleyici takıyorum. Bir de bu tarafa takacağım. Şimdi bu belirleyiciler ortada kalacak şekilde şöyle bunu dikerken, bursumuzu dikerken şöyle ortada kalacak bunlar. Bursu böyle kapattığımızı biliyorsunuz. Yani bu şekilde olacak, yukarı gelecek. Bunlar da tam köşeye gelecek böyle işaretleyiciler. Şimdi bunu böyle üzerine koyacağız. Ben böyle altından geçiriyorum dikmek için. Ama iğne ipliğimizi de hazırlayalım. Bu arada bu makrome iple bu bursun deliklerinden iğne ve ip geçmiyor. Hani dikiş ipi ve dikiş iğnesi daha iyi oluyor. Yün iğnesi kalın oluyor. Ben şu an tam tonuna uygun ip, iplik bulamadım. Size göstermek için bununla biraz başlayacağım dikmeye. Ama daha sonra annemde bir sürü çeşit ip var. <laughs> Ondan alacağım aynı tonunu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın bunun baş tarafını tam bu topa getiriyoruz. Dikmek için. Bunu arasına sokar, arasına sokar gibi dikiyoruz. Daha doğrusu arasına sokacağız zaten. Şimdi ben iğnemi buradan geçireceğim. Şöyle buradaki ilk delikten şöyle yakından göstereyim. Burstaki ilk delikten çıkaracağım. Çıkarabilirsem inşallah. Çıkaramıyorum <laughs> gerçekten. İlk delikten çıkardım. Şöyle. Şöyle. Şimdi bu ördüğümüz var ya, bir, bir sırası dikişe gidiyor gibi düşünün. Sık iğnelerin. Şöyle arasına ala ala Bir önden geçireceğim ipimi, iğnemi, bir arkadan. Mesela buradan çıkarttım ya şimdi dikişimi. İkinci deliğe batırıyorum. Arkadan diğer sık iğneden çıkarıyorum. İpimin açık renk olması aslında iyi oldu. Aynı renk olsaydı diktiğim şekli göremezdiniz belki de. Şimdi gene buradan bir sonraki sık iğneden şöyle geçiriyorum ve bakın buradan diğer delikten çıkarttım ipimi. Buradan hiç belli olmuyor zaten. Şöyle yakından göstereyim. Bakın diğer delikten batırıyorum iğnemi. Arkadan çıktığı yeri görüyorsunuz. Çekiyorum yine. Şöyle. Şimdi burada da bir sonraki sık iğneden batırıyorum. Gene diğer delikten çıktı. Bu şekilde devam ediyoruz. Her bir sık iğneye bir deliğe denk gelecek şekilde yapınca zaten tamamen oturuyor. Ben şimdi arkasından bakmadan yapmaya çalışınca bulamıyorum deliği. Bir saniye şöyle çevireceğim. Dikiş kısmı biraz uğraştırıyor işte. Yoksa çok kolay yapılan bir cüzdan. Şöyle. Ya da ben dikmeyi fazla sevmediğim için <laughs> bana biraz zor geliyor. Dikiş becerisi daha iyi olan arkadaşlar daha çabuk dikebilir. Ben gerçekten dikiş dikmeyi pek sevmiyorum. Şöyle kaydırmadan yapacağız. Arada düzeltiyorum ben. Şöyle. Bakın dikişi göstereyim. Ben şimdi bu köşeye kadar diktim geldim. Ee, tekrar buradan bir kere daha gideceğim. Bu deliklerin ara kısımlarını yapacağım bu sefer. Ama şimdi bu diktiğim kısmı makasın sivri kısmıyla, isterseniz bıçakla vesaire, şunların köşelerini, bu sık iğnelerin köşelerini içeri koyarsanız daha sağlam olacaktır. Bu şekilde ben koyuyorum. Gözüküyor zaten, bakın.
Dikişler zaten pek belli olmuyor da daha sağlam olsun. Evet, bu şekilde hepsini koyalım. Tamam. Şöyle. Şimdi devamında bu yan kısma geçmiyorum. Gene buradan göstereceğim. Bakın şimdi bu diktiğim yerlerin şu ara kısımları var ya, ben oralara da dikeceğim. Böyle arkadan yine deliğe denk getireceğim iğnemi. Daha sağlam oluyor yani böyle. Şu şekilde gözüküyor dikiş. Bütün aralara bu şekilde geri gidiyorum. Yani diktiğim şekli geri gidiyorum tekrar. Ben de kameranın açısından zor görüyorum da biraz. O yüzden şöyle yapayım. Böyle tekrar geri dikiş yaparak bütün deliklerin aralarını kapatalım. Hem muntazam bir görüntü oluyor böyle. Hem de daha sağlam olur. Çift dikiş gitmiş gibi oluyor. Bu şekilde bakın göstereyim. İpimin rengi belli oluyor. Birebir aynı renk ip yaparsanız hiç gözükmez zaten. Benim şu an aynı renk ipim yoktu biliyorsunuz. Bu köşeye kadar geleceğim. Daha sonrasında diğer tarafı da aynı şekilde dikeceğiz zaten. Orayı göstermeyeceğim. Orayı da aynı işlemi uygularsınız. Evet, bitti sayılır. Aynen. Bitirdim şimdi burayı. Bu baş kısımla son kısımları iki kere batacağız. Sağlam olsun.
Bu şekilde buradan da ipimizi düğümleyip kesebiliriz. Şöyle iki düğüm atalım. Şöyle içe doğru çekelim ve keselim. Şunu çıkaralım. Diktiğim kısmı göstereyim hemen. Bakın, diktiğim kısım bu şekilde oldu. Diğer tarafı da aynı şekilde diktiğimiz zaman zaten cüzdan bitmiş olacak. Bakın böyle olacak. Şu şekilde açıldığında aynen bu şekilde olacak. Diğer tarafı da dikiyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Cüzdanımız bitiyor bu şekilde. Bütün aşamalarını gösterdim. Bursu yerleştirmesi, ölçü almayı hepsini paylaştım sizinle. İstediğiniz ölçüde cüzdan yapabilirsiniz. Bursunuzun ölçüsüne göre sıra sayınızı arttırırsınız. Bu şekilde çok güzel hediye olarak da verilebilir. İsterseniz kendiniz kullanabilirsiniz. Şuradan ben de ipim çıkmış, şunu keseyim. Bu şekilde çok minnoş, çok güzel cüzdanlar oldu. Büyük de bu şekilde olmuştu zaten. Çok şık duruyor. Dediğim gibi istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben bildiğim bütün bilgileri sizinle paylaştım arkadaşlar. Bir sonraki projede görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız zaten sizin de haberiniz olur yeni videolarımdan. Sayfamı da takip ederseniz çok sevinirim. Keyifli örmeler diliyorum. Şimdiden teşekkürler herkese. Görüşmek üzere.